Allah Celle Celalühü, eşi benzeri olmayan, bütün noksan sıfatlardan münezzeh tek ilah. Her biri sonsuz bir hazine olan bütün isimlerini kuşatan özel ismi. İsimlerin sultanı. Senin her bir ismin ve sıfatın gökler ve yerler kadar geniş giriş kapısı olan ve sonu olmayan sınırsız hazinelerdir. Senin Allah ismin bütün bu hazineleri içine alan, kürsünü, arşını kuşatan azametin gibi sonsuz azamet sahibi bir hazine-i azamdır. Ey güzeller güzeli Allah'ım! Seni bilmemiz ve sevmemiz için bizi yarattın. Allah ismi azamının manasını az da olsa anlamayı bizlere lütfeyle. Senin Allah ismin ismi azamdır. Allah ismin sadece sana ait olan ve senden başka kimseye asıl ve mecazi olarak kesinlikle verilmeyen ismindir. Allah senin özel ve has ismindir. Allah ismin 99 adının ve bilmediğimiz binlerce adının sonsuz mana hazinelerini ve yansımasını içine alan muhteşem bir kristaldir. Senin her bir ismin ve sıfatın gökler ve yerler kadar geniş giriş kapısı olan ve sonu olmayan sınırsız hazinelerdir. Senin Allah ismin bütün bu hazineleri içine alan, kürsünü, arşını kuşatan, azametin gibi sonsuz azamet sahibi bir hazine-i azamdır. Allah isminin anlamını ve azametini ancak sen anlarsın. Hiçbir insan ve peygamber senin Allah ismi azamını bu fani dünyanın şartları içinde tam olarak anlayamaz ve kavrayamaz. Allah ismin sadece zatına has bir isimdir. Akıllara sığmayacak kadar azamet ve celal sahibidir. Sen Melik, Kuddüs, Aziz, Azim, Celilsin. Doğmaz, doğurmaz, eşi ve benzeri olmayan, herkesin kendine muhtaç olduğu Rabbül Alemin olan Allah'sın. Sen Hay, Kayyum, Alim, Hafiz, Habib, Cemil, aşkı ve güzelliği akılları hayrete düşüren Allah'sın. Senin Allah ismin bütün Esmaül Hüsna'yı içine aldığı için Allah ismini anan bütün esmalarını kısmen anmış olur. Senin sınırsız manaları içine cem eden Allah ismini anan sınırsız sevap ve derece kazanır. Sen bir kez sana meyleden ve gönülden Allah diyen kulunun elinden tutar, hidayete erdirir, kendini bildirir, sevdirir, marifetullah ve muhabbetullah lütfedersin. Ne güzel der Süleyman Çelebi, aşk ile bir kez Allah dese lisan, dökülür cümle günah bedenden misli Hasan.
Aşkla bir kez Allah diyen kulunun bütün günahlarını döker ve her muradına erdirirsin. O kulunu Allah aşığı, peygamber sevdalısı olarak yaşatır, öldürür. Cennetinle, cennette cemalinle şereflendirirsin. Elbette aşkla bir kez Allah diyen kuluna tam kul olmayı ve binlerce hayır işlemeyi lütfedersin. Senin Allah isminin büyülü ve eşsiz güzelliğini işiten mevcudat meftun olur sana. Sen Allah'sın. Senin Allah ismin sevgi, aşk, muhabbet, sevme, sevilme ve her türlü lütuf ve makamların asıl kaynağıdır. Senin Allah isminin hazinelerinden mahrum yaşayanlar, sevgi, aşk, muhabbet, sevme, sevilme ve her türlü lütuf ve makamlardan mahrum, detaylarda boğularak ömürlerini heder eden zavallılardır. İnsanların değeri senin Allah ismini anlamaları ve anmaları ölçüsündedir. Senin Allah isminin hazinelerinden mahrum olanlar, bütün değer kriterlerinden mahrum ve yoklukta yol alanlardır. Ne güzel der Fuzuli, ya sevgiliden söz et ya sus. Ne güzel der aşık, sohbetleriniz sohbeti canan olsun. Garibullah der, ya Allah de ya sus. Senin Allah ismin bütün esmalarını kuşattığı gibi, Latif, Kerim, Gani, Muni, Aziz, Muiz isimlerini de kuşatır. Allah diyen kuluna sınırsız lütuf ve kerem kapılarını açar ve o kulunu iki cihanda aziz eder ve lütuflarına gark edersin. İsimlerin sultanı, senin Allah ismin ne güzel bir isimdir. Hem cemil hem de bedidir. Peygamberlerin aşık olduğu, hikmet aşıklarının meftun olduğu, zakirlerin dilinin senası muhteşem bir isimdir. Sen bizleri sonsuz bir hazine olan Allah isminin aşıklarından eyle. Sen bizleri her biri sonsuz bir hazine olan Esmaül Hüsna'nın aşıklarından eyle. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Gece gündüz Allah ismini zikreden kullarının ismini sürekli sen de zikreder ve iki cihanda derecelerini kat kat arttırırsın. Sen bizleri bol bol ve seve seve Allah ismini zikreden kullarından eyle. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Senin Allah ismini zikretmek ruhlara ne büyük bir lezzet ve huzur verir. Bizleri bu dünyada Allah ismini zikrederek, cennette de cemalini temaşa ederek, lezzet-i ruhaniyeye gark olan kullarından eyle.
Bizleri aşkınla Allah, Allah diye coşan aşıklarından eyle. Senin Allah ismin göklere ve yerlere sığmayacak kadar azamet ve şan sahibidir. Akıllar Allah isminin azametini anlamakta aciz ve yetersiz kalır. Allah ismini herkes bir miktar anlar. Sen bizlere Allah ismini daha şumullü anlamayı lütfeyle. Bizlere ilim ver. Marifetullah, muhabbetullah ehli eyle. Sana olan yakinimizi arttır. Bizlere aşkında derinleşmeyi lütfeyle. Herkes seni bilsin, seni sevsin ve marifetullah'a ersin. Allah ismini en güzel bir şekilde yine sen Kur'an'la açıklıyorsun. Fatiha, Ayetel Kürsi ve İhlas surelerinle özetliyorsun. Senin Allah ismini en güzel bir şekilde senin Esmaül Hüsnan açıklar. Senin Allah ismini anlamamız için her biri muhteşem ve sonsuz bir hazine olan senin Esmaül Hüsnalarını anlamayı bizlere lütfeyle. Amin.